Evet arkadaşlar, daha demin video kapandı. Yani video kapandığı için kayıt kaydedilemedi maalesef. Maalesef. Maalesef de. Heh. Şey neydi? Ee, ne yaptığımı söyleyeyim. Unuttum. Şeyimi tutayım. Neyse. En son civciv, yani civciv çıkarmak için eşyaları dizmek için videoyu kapatmıştım. Dizmiştim hatta. Dizmiştim. Şimdi iki, ta iki tane civciv içinde eşyalarımız var. O yüzden onları unutmuştum. Şimdi aldım. Şimdi şu an aldım. Şu anda gidiyorum. Şu an gidiyorum. Gidiyoruz, gidiyorum, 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 gidiyorum. Civciv çıkarma yeri burası. Buradan başka bir yere giderseniz ölürsünüz. Yanıma çıkayım. Saat dokuzda, saat neydi ya? Okul saat dokuzda başlıyor. Saat sekizde ben böyle bunları da alıyoruz. Bundan telefon çıkaracağız şu kutudan. O yüzden aldım. Yani ilk önce bu şahısdan başlıyoruz. Sürekli şahıs diyorum. Ağzıma tüküreyim. Neyse. Uş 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 uş. Ben canci aman bi. Neyse bununla. Bu. Bunda say. Bunda değil. Neyse. Bununla. Ama bu karakter miydi tam hatırlamıyorum. Evet, tam hatırlamıyormuşum. Hehe. Neyse. Bununla. Babam babam babam. Nişi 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 nişi. Ho. Bununla. Sen neredesin? Neredesin? Dur dur. Heh, burada. Sen bana. Ew. Neyse. Bununla. Neredesin? Neredesin? Seslen bana. Ya nerede bu? <laughs> Ya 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 ya. Burada, bundaki karakterin şeylerini unutuyorum hemen. Çok zor. Ama tıklayayım. Neyse. <laughs> Yani çok işten söylüyorum. Oh my god. Oh my god. Yine unuttum.
Bu karakter miydi? Tam hatırlamıyorum ama. Ya ben bu karakterinkini hep unutuyorum. Evet. Şimdi imanlı karakterimiz, en sevdiğim karakterim. Bu. Hiç imanlıya benzemiyor. Ay unuttum. Unuttum. Dur. Dur. Nerede o pasta? Uş. Neredesin o? Huş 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 huş. Neredesin? Neredesin? Nerede o? İyi. Neredesin kardeşim? Dur. Orada bir şeyler yaşanıyor. Neyse unutun onu. Onu, onu duymadınız sayın. Please. Ha böyle diyorlar. Please, so sorry. Aklım yeni çalışıyor. Aklım yeni çalışıyor. Şu an. Sen bir git oraya dakika. Aklım çalışırken unutuyorum o değil. Şimdi hatırladım. Da. Onları ararken unutuyorum işte. İkisi de yan yanaymış. O yüzden unutmadım. Tüye koşuyordu. Bunun ikisi bitti. Gerçekten şu an hatırlıyorum. Acayip iyi hatırlıyorum. Yani unutmadım. <laughs> Şimdi bunun ikisine geçtik. Hatırlıyorum. Ama nerede bulamıyorum. <laughs> Hatırlıyorum, bulamıyorum. Çok imanlıyım. Eğer çok küçük ya o. O çok küçük ama. Nerede o? Çok küçük olduğu için bulamıyorum. O kadar büyük ki. Yani o kadar büyük ki bulamıyorum. Çok küçük çünkü. Bir büyük diyorum, bir küçük diyorum. Ya unuttum mu onu? Yoksa diğer kutuda vardı. Ben o kutuyu almadım. Hı. Öyle. Neredesin? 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 Ya ben onu koydum sanki. Arkadaşlar ben bu bunu bul bulamıyorum. Arkadaşlar bulamıyorum. Yemin ederim bulamıyorum. Bulamıyorum. Bir saattir. Şuralara, şuralara, şöyle, şöyle her tarafı dağıttım. Sonra yerlerine geri koydum. Ama bulamadım. Bulamadım. Yok. Yani yok. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Bence görüyorum. Ay, yani bence gözümün önünde ama ben körüm. Bence. Bulamıyorum.
Arkadaşlar bulamıyorum. Bulan var mı? Yazsın yoruma. O yüzden ben bunu geçiyorum. Ve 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 muhteşem geliyor. Aklım yeni çalışıyor. Tadam! O kadar sevindim ki havalara uçtum. Neyse. Aslında, aslında bu. <laughs> Neyse. Çok deli oldum. Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Topumuzu birleştirip sen daha demin yedin. Evet.